Uzak kıta Avustralya'ya hoş geldiniz. Bugün işteydim, biraz erken bitti işim. Yanımda ekipmanlarım yoktu ama buraya yakındım. Burayı bir çekmek istedim. Burayı neden çekmek istedim? Onu da söyleyeceğim. Yani hazır yakınken başlayalım dedim. Yani düşündüğüm bir şeydi. Şimdi burası şehir merkezine bir 40-45 dakika uzaklıkta. Benim oturduğum yere de 20-25 dakika uzaklıkta bir yer. Kendine has güzel bir yer yani. Perth'ün neresinde kalıyor? Bayağı bir güneyinde kalıyor. Biraz daha ileri gittiğimiz zaman aborjinler falan var yani. Yani aborjinler yavaş yavaş bu bölgelere doğru kaymış ama buranın biraz daha altındalar. Aborjinleri böyle yavaş yavaş şehrin dışına doğru itiyorlar. Yani şu an ne şehrin çok dışında bir yerdeyiz ne de şehrin içindeyiz diyebiliriz. Şehre uzak ama fena da sayılmayacak. Kendine göre güzel, tatlı bir semt. Buraya yakında metro gibi bir şey yapılıyor. Şu biraz yukarısına. Yani çok yakın değil. Emlakçı gibi oldum metroya 5. O kadar da yakın olmasa da arabayla, bisikletle ulaşım rahat olur yani şehir merkezine gitmek istiyorsan. Güzel, tatlı bir sokak. Fena sayılmaz. Biraz uzak tabii ama ne yapalım? Sakin bir sokak, kendi halinde bir sokak. İşte öğlen saatlerinde geldim. Bakın hiç kimse yok. Bomboş bir sokak. Şimdi biliyorsunuz biz kirada oturuyoruz. Haftalık ödediğim kira en son zam geldi. 335 oldu ki kiralar çok arttı burada. Burada Perth'te bir lockdown, yani dışarıdan gelişleri falan engelliyorlar. Geliş yok. Şehre geliş yok şu an. Ülkeye giriş var da yani çok az. Bir de lockdown yaptılar. Daha da azaldı falan. Bir de onlar açıldığı zaman ev fiyatları, bilmem ne fiyatları bayağı yükselecek. Şimdi bunlar tabii, bunları da düşünerekten fiyatlar artıyor. Yani en ucuz kiralar 400 falan olmuş. Biz de elimizde bir miktar birikimimiz vardı. Şöyle yer aldık kendimize. Bütçemize uygun. Yani şu an biraz şey olduğu için bayağı bir bakımsız tabii.
Şimdi şu öndeki evin arka bahçesiymiş önceden. Burada adam bu evi ayırıyor. Şuraya hemen bakın, fence yapıyor. Bakın şu çit daha yeni bir çit. Bu çitler daha eski bir çit fark ettiyseniz. Adam çiti yapıyor, ayırıyor burayı. Şimdi yılan çıyan çıkmaz inşallah. Ayırdıktan sonra burayı satmaya karar veriyor. Burayı satılığa çıkardı adam. Bayağı da satamamış, satamamış. Biz de arsa bakıyorduk. Sonra satıyor işte. Ama satmadan önce tabii belediyeden bazı izinler alması gerekiyor ya. Şöyle şeylerini yaptırıyor. Bazı yeraltı su depolama bilmem nesiymiş bu. Böyle enteresan birkaç şey var. Şuraları bayağı şimdi yeşillenmiş. Oralara çok girmeyeyim. Oralarda biliyorsunuz yılan çıyan çok oluyor. Gene kenardan devam edelim. Biz de burasını satın aldık. Adam bayağı bir beklemiş, satamamış. Sonra bir fiyat düşürmüşler. Ben de şans eseri gördüm. Aldım. Ya ben aldığımda hani bu semtten, hani bütün Perth'ten biz bakıyorduk neresi diye. Bulabildiğim en ucuz arsaydı. 340 metrekare gibi bir şey. Ondan sonra işte inşallah başlayacağız. İnşaata da başlayacağız. İnşaatın aşamalarını da bölüm bölüm size çekerim. Böyle bir maceraya girdik. Allah utandırmasın. Adam ayırırken şunu da yapmış işte. Bunları yapmak mecburi yani. Altını kazdırıyorsun falan. Altına bir su toplama alanı gibi bir şey yapıyor. Tam olarak ne diye geçiyor bilmiyorum da. Sonra şuraya elektrik şeylerini getirtmiş. Sol uca başa elektrik, su. Onları buradan bu yoldan böyle çekeceğiz. Kazılacak. Ya rüzgar başladı, kusura bakmayın. Şöyle bir şey yaptık. Her neyse. İşte adam böyle bunları bazı işleri bir yapmış. O güzel. Çitlerinin olması güzel. Bunlar maliyetten düşen şeyler. Yani bunlar bize ekstra bir şu işi yapmak, şu yerin altını kazdırmak bilmem ne, belki bir çitlerle beraber 5-10 bin dolara mal olur mu bilmiyorum. Sonra zemini güzel. Zemini buranın dediklerine göre A dedikleri zeminden. Yani o da biraz yer işlerini biraz kolaylaştırıyor. Maliyeti düşürüyor filan. Dediğim gibi çitler biraz kırık mırık ama ne yapalım, şimdilik bütçemize göre kalabilir. Birkaç yıl sonra belki değişiriz. Allah önce bir nasip etsin de ev yapmayı. Sonra driveway ortak, şeye dahil değil. Ama driveway de var bir, bilmiyorum kaç metrekare varsa işte ha, şuradan bakın. Yani şu yol, o da yapılmış. Hani buraya kadar yapılmış sonuçta, o da güzel. Buraya kadar yapılmış olması da bizim için iyi. Yani diyeceğim o ki işte bu şekilde bir yeri almış olduk. İşte elektrik şeyini buraya kadar getirmiş. O iyi. Yerin altından iki tane boru çekilmiş.
Şey için. Hep bunlar tabii maliyetten düşüyor. Yani evi adam satılığa koymuş. Biz de o sıralar arıyoruz böyle ev falan, arsa falan bakıyoruz. Bulamadık. Ya şans eseri bunu denk geldi buldum. Bu bayağı bir yağmurlu ve rüzgarlı bir yer. Ya bir de bu plan çizdirdik. Rüzgarlı o bir yer olduğu için birazcık maliyetli çıktı. Bazı şeyleri, demirleri kalın falan istedi şey. O bize sıkıntı yaptı. Birazdan yağmur başlar. Ben de yavaştan kaçayım. Yani ilk video şimdilik böyle olacak. Bunun devamını da getirmeyi düşünüyorum. Hayırlı olsun diyelim. Ondan sonra birazcık bazı karları var, zararları var. Mesela şu şeyi görüyorsunuz, hafif şöyle eğimli, onu düzelteceğiz. Keşke düz olsaydı. Düz olsaydı birkaç bin dolar karımız olurdu falan. İşte bu otlar olmasaydı oradan birkaç bin bir dolar, 2000 dolar da oradan karımız olurdu. Temizlettireceğiz. İşte öyle. Şimdi yağmur yağıyor. Ben hemen bir geçeyim. Biraz ıslandım. Yani işte böyle yani şu an için böyle bir yere aldık. Bakalım hayırlı olsun. Aşamaları tek tek size gösteririm. Tabii çoğunuz ev fiyatını soracaktır. Arsa fiyatını kaça aldım falan diye. Şöyle söyleyeyim, yani bulabildiğim en ucuz fiyata aldım. Şu andaki en ucuz fiyatlar, ben biraz erken almıştım. Şu an aldığım şu an gördüğüm en ucuz fiyatlar bu metrekarede 100 bin falan bu bölgelerde. Ki düşünün bu bölgelerde yani. Bir de onu düşünün. Şu camı kapatacağım. Bir de düşünün ki yani şehir merkezine yakın yerler sadece arsalar kaç para? İşte biraz pahalı maalesef. Bir de bu koronadan dolayı da bayağı, bayağı pahalandı. Yani hemen hemen 1,5 katına çıktı diyebilirim yani. Belki ilk 1,5 sene önce alsaydım mesela şöyle bir yeri bilmiyorum ama 50-60 bin dolara belki alabilirdim. Bayağı bir pahalanmış yani diye biliyorum. Daha da pahalanıyor, daha da ileri gidiyor. Kiralar çok hızlı ileri gidiyor. Yani ben 320 dolara haftalık tuttuğum evi şu an diyorlar ki sen çıkarsan çok rahat 400'e verirler. Millet kiralık ev bulamıyor diyorlar. Bakalım hakkımızda hayırlısı. İşte başlayacağız. Başlayınca göreceğiz. Yağmur yağıyor. Ben de güneş gözlüğü takıyorum. <laughs> Ama demin güneşliydi. Bu aralar hava gerçekten belli olmuyor Perth'te. Peki bugünlük yani bu video serisi olarak yapmayı düşünüyorum bunu. İnşallah daha sonraki bölümlerde daha güzel hani yeri yaptık, şu şu maliyet, bu maliyet diye gideceğiz. Toplu bir maliyet en son videoda vermeyi düşünüyorum. O yüzden şimdi arsa fiyatına kadar aldığımı söylemek istemiyorum. Uzak kıta Avustralya'dan hepinize iyi günler. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Bu arada videoyu beğenip like atarsanız işte aynı şey zaten. Ve abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.